Nazlı Hocam, bugün anlam bilgisi videosu atmayacak mısınız? Dersin diye anlam bilgisi videosu atıyorum. Anlam bilgisi, yazım kuralları, aklıma gelen dil bilgisi varsa yine karşındayım, anlatıyorum. Evet, hazırladım. Neler söyleyeceğim? Başlıyorum. İsmini hatırlamıyorum. Bir arkadaşım ne demiş? Muhteva. Evet, muhteva kelimesini yazmışsınız yorumlar kısmına. Teşekkür ederim. Muhteva kelimesi, muhteva, içerik, konu anlamına gelir. Eserin muhtevası dediğimizde içeriği, yani konusu, tamam mı? İçerik, konu. Bir de biçem vardır. Biçem. O da nedir? Üslup. Anlatış tarzı. Bu eserde neyden bahsediliyor dersek, bu bize içeriği, muhtevayı, yani konuyu verir. Neyden bahsediyor? Nasıl anlatıyor dersek, nasıl anlatmış? Ağır bir dille mi? Karşılıklı konuşma şeklinde mi? Örneklerle mi? Çarpıcı örneklerle mi? Ya da söz sanatlarıyla mı? Nasıl anlatmış? Nasıl sorusuna yanıt alıyorsanız üslubu yani biçemi buluyorsunuz. Bazen bir cümlede üslupla içerik beraber de olabiliyor. Evet. Şimdi ikrar vermek. İkrar vermek. İkrar vermek ne demektir? İkrar vermek, söz vermek anlamına gelir. Söz vermek. İkrar vermek, söz vermek anlamına gelir. İlk ifademiz buydu. İlk anlam bilgisi örneğimiz buydu. Bir de sükût ikrardan gelir derler. Sükût. Sükût neydi? Sakinlik, sessizlik. Sükût ikrardan gelir. Yani susmak, kabullenmek anlamına gelir. Susuyorsan demek ki kabul ediyorsun. Sükût ikrardan gelir arkadaşlar. Susmak, kabul etmek demektir. Mahsul. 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 Yazılışına dikkat et. Mahsul. Yani ürün. Tamam. Mahsul ürün demektir. Bu söylediklerim ağırına mı gitti? Onuruna mı dokundu? Bak, ağırına mı gitti? Nasıl yazıyoruz? Bu söylediklerim ağırına mı gitti?
Ağırına mı gitti? Ünlü düşmesi yok. Ağrına değil bak. Ağırına. Ünlü düşmesi yapmıyorsun. Onuruna dokunmak anlamında kullanılıyor. Ağırına mı gitti? Onuruna mı dokundu? Bak bu şekilde. Ünlü düşmesi yapmıyorsun. Peki ünlü düşmesi yapmadıkları nelerdi? Hatır kelimesi. Hani ne diyorduk? Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var diyorduk. Hatırımı sordu. Halini hatırını sordu diyorsun. Hatırda düşme yok. Sonra buyurun. Hani buyurun cenaze namazına falan diyor ya. Buyurun. Buyurun değil. Buyurun. Ünlü düşmesi yok. Avucum kaşınıyor. Bak. Avucum. Ünlü düşmesi yok. Umurumda. Umur kelimesine düşme yok. Umurumda. Hani umurumda değilsin diyoruz ya. Umur. Ünlü düşmesi olmuyor. Hatır kelimesi buyurun, avucumda, umurumda bunlarla düşme yapmıyorsun. Ağırına gitmek, düşme yapmıyorsun. Bu da yine önemli. Bir deneme sınavında karşıma çıkan bir ifade, dil bilgisiyle alakalı. Bak, hemen söylüyorum. Ne biliyor musun? Diyor ki soruda, gösterme anlamında yüklemi etkileyen zarf. Gösterme zarfı. Hocam gösterme zarfı diye bir şey mi var? Var. Bak. Gösterme. Gösterme anlamında, gösterme anlamında yüklemi etkileyen zarf. İşte geldim. Bak, işte kelimesi. İşte geldim. Gösterme anlamında yüklemi etkiliyor. Gösterme zarfı olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. İşte kelimesi. İşte kelimesi, işte kelimesi. Hani aha manasında işte var ya. İşte geldim, işte şimdi buradayım diyorsun ya. İşteye ne diyeceksin? Gösterme zarfı diyeceksin. Tamam mı? Bu da cepte. Bak bu deneme sınavı sorusuydu. Tamam mı? Bu da cepte. Bunu da öğrendin. İşte. Neymiş işte kelimesinin altı çiziliyse aha gibi anlamda kullanılacak tabii. Hani işte şu an babam bu saatlerde, yani babam bu saatlerde işte dersen o başka bir şey. O iş kelimesi D'da haleki alınca işte oluyor. Bu farklı. Buradaki işte aha anlamında, anladın mı? Bunu ne diyormuşuz? Gösterme zarfı diyormuşuz. Bu bilgi cebimizde. Tolerans. Duymuşsunuzdur tolerans kelimesi. Tolerans kelimesi de çok sık kullanılan bir kelimedir. Dikkat edin buna da arkadaşlar. Tolerans kelimesi Hoşgörü anlamında kullanılıyor. Tamam mı? Bize tolerans gösteren hoşgörülü bir kadındı. Anlatım bozukluğu. Tolerans zaten hoşgörü demektir. Beraber kullanmayacağını unutma. Aynı anlama gelen kelimeleri beraber kullanırsanız ikilemeler hariç bu anlatım bozukluğu olur. Gereksiz sözcük kullanmış olursunuz. Duruluğa aykırı bir durum olur. Tolerans kelimesinin hoşgörü anlamına geldiğini unutmayın. Bir ilacın etkisinin artık azalması anlamında da kullanıyorlar bu tolerans kelimesini. Tamam mı arkadaşlar? Domestik. Geçenlerde bir röportaj izliyorum. Röportajda arkadaşlar. Diyor ki domestik bir kadınım diyor. Röportajın karşı sanatçı. Domestik dedi. Ha, domestik. Kullanıyorlar. Domestik. Arkadaşlar bilmiyorum domestik kadın diye bir şey, hani öyle bir ifade çok böyle şaşırdım ama yerel anlamında, ülke içi, yerel anlamında kullanılan bir kelime. Hatta evcil gibi bir anlamı da vardır. Domestik kelimesi yerel, ülke içinde, evcil anlamına gelen bir ifade. Pekala. Bu işin pekala üstesinden gelirim diyor. Peki pekala nasıl yazılır? Hemen şurayı siliyorum. Pekala. Pekala. Bu işin de üstesinden gelirim. Bak bir kesinlik anlamı var pekala. Sonra benzerlerinden aşağı olmayan. O pekala çok güzel bir yer. Çok iyi, güzel, pekala bak. Sonra kesinlik anlamı var. İyi, çok iyi anlamına da geliyor. Pekala kelimesinin yazılışı bu şekilde. Pekala, senin dediğin gibi olsun. Tamam manasına da geliyor. Başka, bu işin pekala üstesinden gelebilirsin. İyi bir şekilde anlamına geliyor. Pekala'nın yazılışı böyle arkadaşlar. Şimdi bu peki görünce benim aklıma ne geldi? Hani bu okullarda, ilkokul, ortaokul kademesinde, ilkokulda, ortaokulda yok galiba. Peki vardır ya. Peki, hani 100 anlamında peki.
Tüm notları pek iyi. Sınıfta Ayşe'nin tüm notları pek iyi dediğimizde pek iyi nasıl yazacaksınız? Bu şekilde yazacaksınız. Bir de pek kelimesini biz derecelendirmede kullanıyoruz. Mesela konuyu pek iyi anladım. Hani buradaki pek iyi, çok iyi anladım anlamında kullanılıyor. Anlamak fiil mi? Evet. Fiilin nasıl sorusu sorulduğunda anlamak fiil. Nasıl anladın? İyi. Buradaki iyiye ne diyeceksin? Durum zarfı diyeceksin. Fiile, fiilimsiye nasıl sorusu sorulduğunda durum zarfı bulunur. Peki buradaki pek kelimesi de bu iyiyi ne yapıyor? Derecelendiriyor, öyle değil mi? Neyin önünde kullanmışım? Zarfın önünde kullanmışım. O zaman diyeceğim ki oradaki pek kelimesine zarfı derecelendiren zarf. Zarfı derecelendiren zarf. Hocam derecelendirme zarfı dese de olur mu? Olur. Hocam ama ben derecelendirme zarfı diye bir şey görmemiştim. Bu hangi zarfın içinde? Miktar zarflarının içinde. Bu miktar zarflarının içinde. En, pek, çok, daha, oldukça, epey, hayli. Bunları miktar zarfları içinde gördük. Miktar zarfında sıkıntın varsa oynatma listesinden zarf videoma hemen gel, izle, hallet. Tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşım, burada pek iyi anladım deyince neyin önüne geldi? Zarfın önüne geldi. Yukarıda yazdığım şuradaki pek iyi sınıftaki en iyi derece anlamında kullanılıyor. Tamam mı? Farklı yani anlamları, yazılışları da farklı, her şey farklı. Peki şöyle desek, pek iyi bir okul. Yani çok iyi bir okul anlamında. Okul isim. Nasıl okul? İyi okul. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunur. Buradaki bir de belgisiz sıfattır. Okul kelimesi hem niteleme sıfatı aldı hem belirtme sıfatı aldı. O zaman okul kelimesi hem nitelendi hem belirtildi. Buradaki pek de sıfatın önüne gelmiş ya. Bunda da diyorsun ki sıfatı derecelendiren zarf. Zarfın önüne geldiğinde zarfı derecelendiren zarf oluyor. Sıfatın önüne geldiğinde sıfatı derecelendiren zarf oluyor. Tamam sevgili arkadaşım. Nereden nereye? Evet. İçtimai, içtimai soruluyor paragraf sorularında. Lütfen anlamını bil. İçtimai demek, yazılışına dikkat et.